Merhabalar, ismim Mert Örnek. Bilkent Üniversitesi Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Bilkent Üniversitesi'nde makine mühendisliği okumak nasıl bir deneyim, Bilkent Üniversitesi'nin olanakları neler ve burada yaşadıklarımdan birkaç şeyle paylaşacağım. Sonda bir bocaladım gibi.
Makine mühendisliği nedir? Çalışma alanları nelerdir?
Makine mühendisliği etrafımızda aslında günlük hayatta kullandığımız birçok nesnenin ve birçok teknolojik aletin temelini oluşturur. Bir maddenin dayanıklılığını ısıya, herhangi bir şekilde hava koşullarına veya farklı şekillerdeki şartlara nasıl davranacağını, nasıl bunlara dayanabileceğini ölçen ve bunlar üzerine hesaplamalar yaparaktan çeşitli makineler tasarlayan bölüme makine mühendisliği denir. Makine mühendisliğinin çalışma alanları başta bakıldığı zaman sadece makinenin bulunduğu yerler gibi görünse de bu mühendislik öğrencileri çok çeşitli alanlarda faaliyet gösterebilmektedir. Bunlara örnek verecek olursak, araba sektöründen, uçak sektöründen tutun, <clears throat> ilaç sanayide üretim bantlarına kadar, çok çeşitli yerlerdeki önümde görmüş olduğunuz masanın ne kadar dayanıklı olduğuna kadar farklı farklı alanlarda çalışmalarda bulunabilir ve çeşitli iş imkanlarına erişebilirler.
Bilkent Üniversitesi Makine Mühendisliği'nin diğer üniversitelerden farkı nedir?
Bilkent Üniversitesi vizyonu gereği öğrencilerinin çok farklı alanlardan bilgiler edinmesini ve çeşitli alanlarda yetkinliklere sahip olmasını amaçlıyor. Makine mühendisliğine gelecek olursak, makine mühendisliğinin curriculum'una baktığınızda, yani aldıkları derslere baktığınızda çeşitli sosyal bilim dersleri, ekonomi dersleri veya seçmeliler arasında bulunan farklı şekillerde hukuk, psikoloji, sosyoloji tarzındaki çeşitli derslerden seçme olanakları sunuyor. Bu da öğrencilere tam işin en derinini bilen bir mühendis olmaktan ziyade öğrencinin çok çeşitli alanlarda görüş sahibi olup farklı yetkinliklerini de mühendislik alanına çekerekten daha zengin bir şekilde çalışma yapma imkanını sunuyor.
Makine mühendisliğinin iş olanaklarının kısıtlı olduğunu düşünenler var. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Makine mühendisliğinin iş olanaklarının kısıtlı olduğunu düşünmüyorum. Zira makine mühendisleri çok çeşitli alanlardaki firmalarda çok çeşitli görevler üstlenebilirler. Üstlenebilecekleri görevlere gelecek olursak makine mühendisleri denetimde çalışabilir, üretimde çalışabilir, tasarımda çalışabilirler veya kalite kontrolcü olabilirler. Bunların hepsinin kendine göre farklı alanlarda farklı görevleri var. Bakacak olursak bir makine mühendisi herhangi bir uçak firmasında çalışabileceği gibi az önce örneğini verdiğim üzere bir ilaç firmasının üretim bandının tasarımında da yardımcı olabilir. Veyahut bir elektrik firmasında bir makine mühendisinin ne işi var diyeceğiniz takdirde makine mühendisi o elektrik aksamlarının ne kadar ısındığını hesaplayaraktan bunları soğutabilecek bir sistem veya soğutabilecek bir şekilde bir kapak tasarımı yaparaktan çok daha verimli bir cihaz üretilmesine olanak sağlayabilir.
Bilkent Üniversitesi'nin eğitim dilinin %100 İngilizce olmasının avantajları ve dezavantajları neler?
Bilkent Üniversitesi'nin eğitim dilinin İngilizce olması, öğrencilerin çok üst seviyede İngilizce bilerekten buradan mezun olmalarını ve sanki ana diliymiş gibi konuşma kapasitesine erişmelerini sağlıyor. Bunun avantajları ve dezavantajları şöyle ortaya çıkıyor. Avantajlarına gelecek olursak, mezun olduktan sonra gittiğiniz yerlerde yurt dışı olsun, yurt içi olsun bu yabancı dil bilgisi size çok farklı kapılar açma imkanı sunuyor. Dezavantajlarına bakacak olursak öğrenciler bazen derslerini anlamakta birazcık daha güçlük çekebiliyorlar. Fakat makine mühendisliği için böyle bir durumun çok da söz konusu olduğunu söyleyemeyeceğim. Zaten baktığınız zaman bizim işimiz genel olaraktan hesap yapmak, bir tasarım oluşturmak veya var olan bir tasarımın verimliliğini ölçmek olduğu için matematiksel ifadeler çok daha fazla işin içinde bulunuyor ve İngilizcenin çok da zorlayıcı bir kısmı kalmıyor. Sadece belli başlı terimleri öğrenmemiz gerekiyor. Onun da çok bir insanı zorlayacağını düşünmüyorum.
Bilkent'in eğitim kalitesi hakkında ne söyleyebilirsin?
Bilkent Üniversitesi öğrencilerini ciddi zorlu bir eğitimden geçiriyor. Bu gerek hazırlık yıllarında olsun, gerekse bölüme başladığı zamandaki takiben yıllarda olsun. Bunu yapmasının asıl sebebi ise akreditasyonu belli bir seviyenin üzerinde tutmak. Bilkent Üniversitesi yurt dışına birçok öğrenci gönderiyor ve bunları da çeşitli üniversitelerle sağlamış olduğu akreditasyon anlaşmaları aracılığıyla yapıyor. Bunun sonucu olaraktan da bizim çok yoğun, ciddi iş yüküne sahip olduğumuz ve üst düzeyde kaliteli bir eğitim almamıza sebep veriyor. Bu yolda tabii ki de bazı pürüzler ve bazı çetrefilli durumlar ortaya çıkabiliyor. Fakat işin sonucuna baktığınız zaman elde ettiğiniz eğitim ve geldiğiniz nokta cidden paha biçilmez bir seviyeye ulaşmış oluyor.
Makine mühendisliği bölümünü düşünenlere verebileceğin bir tavsiye nedir?
Makine mühendisliği bölümünü düşünüyorlarsa benim önerim gerçekten fizik derslerini ve bir yandan da matematiği cidden seven ve bunun üzerine çalışma yapmaktan çekinmeyecek olan kişiler olmasını tercih ederim. Makine mühendisliği zor bir bölüm, severek okunacak bir bölüm. Onun haricinde eğer kafanızda çeşitli soru işaretleri varsa acaba yapabilir miyim, işte sıkılır mıyım tarzında bir daha düşünmenizi öneririm. Fakat severek yapacaksanız da size çok şey katacak ve gerçekten de aşırı memnun olarak mezun olacağınız bir bölüm kendisi. Bunları söyleyebilirim.
Üniversitedeki sosyal imkanlar hakkında ne söyleyebilirsin?
Üniversite öğrenciye aslında çok fazla sosyal ve kültürel imkan sunuyor. Benim de bir bakıma Bilkent Üniversitesi'ni tercih etme sebeplerimden bir tanesi de buydu. Üniversitenin bünyesinde yanlış hatırlamıyorsam 120-121 adet kulüp ve öğrenci topluluğu bulunuyor. Bunların içerisinde çay topluluğundan tutun, Aikido kulübüne veya çeşitli kariyer kulüplerinden tutun TEDx topluluğuna kadar birçok kulüp bulunuyor.
Ben de şu anda aktif olaraktan TEDx Kulübü'nün yönetim kurulunda yer alıyorum. Ve bu tarz kulüplerle beraber çeşitli insanlarla tanışma fırsatı ediniyorsunuz. Arkadaşlarınızla farklı aktiviteler yapma olanağı elde ediyorsunuz. Aynı zamanda okula baktığınız zaman çok farklı alanlarda çok fazla sayıda kafemiz ve restoranımız mevcut. Buralarda öğrencilerimiz yemek yiyip dışarıda oturup beraber sohbet ederekten sosyalleşebiliyorlar. Ve kampüsümüzün büyük olmasıyla beraber birçok alanda, birçok yerde vakit geçirebiliyorsunuz.